Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hem ey kavmim! Niçin ben sizi kurtuluşa davet ederken siz beni ateşe davet ediyorsunuz? Siz beni Allah'ı inkar etmeye ve bence hiç ilimde yeri olmayan şeyleri ona ortak koşmaya davet ediyorsunuz. Ben ise sizi o çok güçlü ve çok bağışlayıcı olan Allah'a davet ediyorum. Hiç inkar edilemez ki gerçekten sizin beni davet ettiğiniz şeyin dünyada da ahirette de bir davet hakkı yoktur. Hepimizin dönüşü Allah'adır. Şüphesiz haddi aşanların hepsi cehennemliktir. Siz benim söylediklerimi sonra anlayacaksınız. Ben işimi Allah'a havale ediyorum. Şüphesiz Allah kullarını görür, gözetir. Allah o mümini onların kurdukları tuzakların kötülüklerinden korudu. Firavun'un adamlarını ise o kötü azap kuşattı. Onlar sabah akşam ateşe arz olunurlar. Kıyamet kopacağı günde Firavun hanedanını azabın en şiddetlisine tıkın denilecektir. Hele ateş içinde birbirlerini protesto ederlerken zayıf olanlar büyüklük taslayanlara hani bizler size tabiydik. Şimdi siz bizden bir ateş nöbetini savabiliyor musunuz derler. Büyüklük taslayanlar da şöyle derler: Evet, hepimiz onun içindeyiz. Allah kulları arasında hükmünü vermiştir. Ateştekiler cehennem bekçilerine derler ki Rabbinize dua edin de bir gün olsun bizden azabı biraz hafifletsin. Sadakallahu lazim.